Beni çağırmışsınız. Bir emriniz mi var? Senden küçük bir ricam olacak. Senden yarınki ziyafet için... ...en iyi elbiseni giymeni... ...süslenmeni... ...ve seni çağırdığımda da... ...meclise girerek... ...önüme bir meyve kabı koyup dönmeni istiyorum. Bu ricamı kabul ediyor musun? Sakıncası yok. Nasıl isterseniz. Gidebilirsin. Bütün misafirler için yumuşak döşekler ve ...yastıkları hazırlayın. Çok rahat olmalarını istiyorum. Onlar için en iyi yemekleri ve en iyi içecekleri hazırlayın. Çok miktarda turunç ve misafir sayısı kadar sivri ve keskin bıçak hazırlayın. Potifar hazretleri izin veriyorlar mı? Ne istiyorsun söyle. Düşündüğünüz kadar kötü olmadığımı ispat etmek istiyorum efendimiz. Bana bu fırsatı verecek misiniz? Suçunu mazur göstermek yerine hatanı kabul edip kendini bir an önce düzeltmeye çalış. Sizden fazla bir şey istemiyorum. Ziyafet salonundaki perdenin arkasında birkaç dakika durup meydana gelecek olan olayları izlemenizi rica ediyorum. Olaylar mı? Mısırlı kadınlar aracılığıyla itibarımı geri kazanmaya karar verdim efendimiz. Ricaamı kabul ediyor musunuz? Tamam, kabul ediyorum. Minnettar. Başlangıçta bu daveti kabul etmek istemiyordum. Böylesine büyük bir utanca sebep olan birinin davetinde bulunmanın bizatihi kendisi utançtır. Ancak eşim Padiyamon bilhassa katılmamı istedi. Ben de pek istemiyordum ancak merakım galip geldi. Olup biteni bütün ayrıntılarıyla bilmek istiyorum. <laughs> Ben buraya sadece Yusuf'u görmeye geldim. Züleyha'yı kendine böylesine esir edenin kim olduğunu görmek istiyorum. Yusuf'un buraya geleceğini nereden biliyorsun? Eğer bir kaçış yolu olsaydı, kaçardım. Bu şeytani meclise katılmak bana azap veriyor. ...Kısır'ın büyükleri ve asilzadeleri... ...bugün... ...bu ziyafette... ...keskin bıçak ve... ...turuncun o çok ince kabuğu... ...aramızda hüküm verecek... ...sizden ricam ben işaret ettiğimde... ...turunçları lütfen yiyiniz... ...bu özel bir şölen... ...nedenini daha sonra öğreneceksiniz... Şimdi sizden bu meyveyi yemenizi istiyorum. Sevgili misafirler turunçları yiyebilirsiniz. serv içeri gelsin Gerçekten de o büyük ve çok yakışıklı. Ondan daha yakışıklısını görmedim. O insan değil, güzellik tanrısı. Güzellikte tanrılara benziyordu. Birlikte olmak istediğim köleyi gördünüz. Ben ona kastettim. Ama o iffetini korudu. Siz onu sadece bir kez gördünüz ve bu şekilde kontrolünüzü kaybettiniz. Ama ben onu her gün görüyorum. Her gün o benim karşımda duruyor. Siz yerimde olsaydınız ne yapardınız acaba? Cevap verin. O insan kılığına girmiş bir melektir. Yeryüzüne ışıyan semavi bir ışık parçasıdır o. Sanki semavi bir varlık dünyevi bir elbise giymiş gibiydi. Belki de insan elbisesi giymiş bir tanrıdır. O güzellik tanrısıdır. Yeryüzüne insanları kendisine tapmaya çağırmak için gelmiş olmalı. Andolsun olsun tanrılara ki Züleyha haklıymış. Gördüğümüz bu yüzer sif sıradan bir insan değil. Bu söyledikleriniz saçmalık. O da bizim gibi bir insan. Soruyorum. Böyle melek huylu birinin... ...melamet yükünü omuzlarında taşımak... ...sizce yanlış bir şey midir acaba? Hala benim doğru yoldan saptığımı düşünebiliyor musunuz? Hayır. Züleyha'nın mazur olduğunu itiraf ediyoruz. Hatalı olan, iftira eden, kara çalan biz Mısırlı kadınlardık. Bunu ispat etmek istiyordu. Rabbim bütün günahkarların günahını bağışla ve beni bu şeytanların şerrinden koru. Bugünkü ziyafetin amacı işte buydu. Şimdi gidebilirsiniz. Her şeyi gördüm. Açıklamana gerek yok. Nasıl bir sonuç çıkarmak istiyorsun? Sonuç sizin için de açık değil mi? Yeterince açık. Mısırlı kadınların yüzer sifi görünce ellerini kesmeleri sana da kendini yüzer sife takdim etme hakkını verdiğini söylemek istiyorsun. Sen bu kendini Mısır'ın ayyaş ve gününü gün eden kadınlarıyla mı karşılaştırıyorsun? Bunlar senin gibi. Ve sen de onlar gibisin. Neden kendini iffetli kadınlarla mukayese etmiyorsun? Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.